Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Suzuki Vitara. Suzuki Vitara aracımıza ilk öncelikle gördüğünüz gibi ön koruma uyguladık, yan basamak uyguladık, arka spoiler uyguladık ve bu araçlarda cam kaldırma ve ayna kapatma modülü olmuyor arkadaşlar. Orijinal cam kaldırma ve ayna kapatma modülünü uyguladık arkadaşlar. Şu anda bunları sizlere göstereceğiz. Şu anda aracımız çalışıyor. Araçtan aşağı indik. Kapılarımızı kilitliyoruz arkadaşlar. Aynalarımız kapandı. Ve aynı şekilde camlarımız kapanıyor. Ve aynı şekilde arkadaşlar yan basamaklarımız, arka spoilerımız. Bunun aynı şekilde arka difüzörü var. Müşterimiz onu tercih etmedi arkadaşlar. Geri kalan bütün özelliklerini yaptık. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.